Yaşlı erkeklerle genç kadınlarla çıkmak ve tam tersi aynı güzel eski hikaye. İlişkilerde ve doğurganlıkta modern eğilimler, dinamiklerde bir değişim. The Economist tarafından yayımlanan son makalede, yaşlı erkeklerin genç kadınları tercih etme ve bunun tam tersinin de geçerli olduğu eski fenomen vurgulanıyor. Ancak ilginç bir dönüşle, yaşlı kadınların genç erkeklerle ilişkilere daha açık olduğu belirtiliyor. Bu gözlem, toplumsal normların evrimi ve romantik ilişkilerdeki dinamiklerin değişimi konusunda işaretleyicidir. Ancak, bu değişen paradokslar arasında daha baskın bir endişe ortaya çıkıyor: evliliklerin ve doğum oranlarının azalması, biyolojik faktörlerden çok ekonomik kaygılar ve gelecek endişeleri tarafından tetikleniyor. Geleneksel olarak, yaşlı erkeklerin canlılık ve doğurganlık aradığı ve genç kadınları tercih ettiği sıkça gözlemlenmiştir. Tersine, yaşlı kadınların yaştaşı veya biraz daha büyük erkeklerle ilişki kuracakları beklenirdi. Ancak, çağdaş tutumlar bu kalıp düşünceleri sorguluyor, yaşlı kadınların genç erkeklerle ilişki kurmalarını kabul ediyor ve yaşa dayalı eşleştirmelerin geleneksel kabullerini sorguluyor. Yüzyılda gözlenen önemli bir trend, evliliklerin ve doğum oranlarının azalmasıdır. Doğurganlık önemli bir faktör olmasına rağmen, tek belirleyici değildir. Ekonomik belirsizlikler, gelecek kaygıları ile birleşerek, insanların aile kurma konusundaki kararlarını önemli ölçüde etkiler. İş güvencesizliği, yüksek yaşam maliyetleri ve belirsiz geleceklerle karakterize olan mevcut sosyoekonomik ortam, pek çok kişiyi ebeveynlik yolculuğuna çıkmaktan caydırır. Ayrıca eğitimli bireyler arasında yaygın olan duygu, genellikle akıllı insanlar olarak adlandırılır ve gelecek nesillerin geleceği konusunda sorumluluk hissi taşırlar. İklim değişikliği, siyasi istikrarsızlık ve ekonomik dalgalanmalar, gelecek kuşakların görünümünü gölge altına alarak, birçok kişiyi aile kurma planlarını yeniden düşünmeye sevk eder. Bu duygu, kişisel endişelerden ziyade, olası torunların refahına duyulan bir sorumluluk hissinden kaynaklanır. Evliliklerin ve doğum oranlarının azalması, demografik değişiklikler ve bunların toplum üzerindeki etkileri konusunda sorular ortaya çıkarıyor. Az sayıda insanın bağlı ilişkilere girip aile kurması, emekli maaşları ve sağlık hizmetleri gibi sosyal destek sistemlerinin sürdürülebilirliği ile ilgili sorular gündeme geliyor. Sonuç olarak, romantik ilişkilerdeki değişen dinamikler, yaşlı kadınların genç erkeklerle ilişki kurmasıyla karakterize edilir ve yaşa dayalı toplumsal tutumların değişimini yansıtır. Ancak, bu değişikliklerin ortasında, evliliklerin ve doğum oranlarının azalması, geniş çapta insanlık için sosyoekonomik manzaranın ve geleceğin görünümüne ilişkin daha geniş endişeleri vurgular. Bu zorlukların üstesinden gelmek, ekonomik politikaları, sosyal destek sistemlerini ve aile ve ebeveynlik konusundaki kültürel tutumları içeren çok yönlü bir yaklaşım gerektirir.